Sorumuzda önce bilinmeyen kelimelere bakarsak resignation, istifa, lack of trust, güven eksikliği. Buna göre e, istifam konusundaki hangi faktörlerden bir tanesi firmaya olan güven eksikliğiydi? A seçeneği leading, önde gelen. Owing, owe sözcüğünden gelmekte, borçlu olmak anlamında. Owing to, yüzüyle, yüzünden, sebebiyle anlamında. Because of'la eşdeğer bir ifade. Wave, el sallamak. Caring, şefkatli. Tending, tend to olarak bakarsak eğiliminde olmak. Buna göre doğru cevabımız leading. İstifam konusundaki önde gelen sebeplerden, faktörlerden bir tanesi firmaya olan güven eksikliğiydi şeklinde. Bu soruda e, bilinmeyen kelime olarak baktığımızda brilliantly sözcüğünü alabiliriz. E, harika bir şekilde anlamında. William Makepeace Thackeray'in harika bir şekilde yazılmış olan Vanity Fair'i çok geniş bir e, ne aldı? Olumlu bir anlam e, aramamız gerekir. Acclaim, beğeni, alkış ki doğru cevap zaten bu. Cover, kapak, legacy, miras, brethren, kardeşlik, strike, çarpma, vuruş, grev anlamlarında. Dolayısıyla doğru cevabımız acclaim. Alkış, beğeni anlamında. Bu soruda sunset, gün batımı, disappear sözcüğü ise kaybolmak anlamında. Gün batımı, batıda neyin aşağısında kaybolan, güneşin kaybolduğu bir zamandır. A seçeneği temperature, sıcaklık. Zone, bölge. Planet, gezegen. Horizon, ufuk. Orbit, yörünge. Dolayısıyla batıda ufkun altında kaybolduğu zaman, güneşin batıda ufkun altında kaybolduğu zaman gün batımıdır. One of the majors of American English is the dialect spoken by the black population. E, major sözcüğü başlıca, asıl, önde gelen anlamda. Amerikan İngilizcesinin başlıca nelerinden bir tanesi e, siyah nüfus tarafından konuşulan lehçe. Contact, temas, bağlantı. Variant, değişken, çeşit, tür. Culprit, sanık, şüpheli. Attitude, tutum, davranış. Brand, marka. E, bu durumda Amerikan İngilizcesinin önde gelen değişkenlerinden ya da çeşitlerinden bir tanesi. Siyah nüfus tarafından konuşulan lehçe. Variant sözcüğü doğru cevap.
The new Secretary General of United Nations says that Birleşmiş Milletler'in yeni genel sekreteri diyor ki his first what in the job? İşindeki ilk neyin will be to begin a fresh dialogue. Yeni taze bir diyaloğa başlamak olacağını söylüyor. Sanction, yaptırım. Rumor, söylenti. Dispatch, sevk, gönderme. Redundancy, fazlalık. Priority, öncelik. Doğru seçenek priority, öncelik anlamındaki sözcük. Birleşmiş Milletler'in yeni genel sekreteri işindeki ilk önceliğin yeni taze bir diyaloğu başlatmak olacağını söylüyor. Man's first weapon was a stick. İnsanoğlunun ilk silahı bir sopaydı. Weapon silah anlamında. He used it to do what himself against animals? Bunu kendisine hayvanlara karşı ne yapmak için kullandı? Spend harcamak, defend savunmak doğru cevabımız. Attend katılmak, devam etmek. Offend saldırmak, küçük düşürmek. Suspend askıya almak, ötelemek. Dolayısıyla doğru cevabımız defend sözcüğü, savunmak. He used it to defend himself against animals.